Ve vatanımızın tapu senetleri mesabesinde camimizin yanı başında gölgesinde, devlet millet bütünlüğü içerisinde bizden ayrı ayrı sen razı ol ya Rabbi. Bizleri bu güzel birlikteliklerde daim ve kaim eyle.
Camimizin iç ve dış düzenlenmesinde bizlerden emeklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanıma, başkan yardımcılarıma, Daire Başkanım Aziz Elbas'a, Müdürüm Mümine Hanım ve ekibine, Büyükşehir Park Bahçeler Müdürlüğü'ne, Cami İmam Hatibimiz Cemil Öztürk'e ve emeği geçen herkese mahallem ve kendi adıma teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Başkanımı ve diğer milletvekillerimi, herkese, emeği geçenlere Muhammed Emin Paşa'nın ailesi olarak kendilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum, muvaffakiyetler diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekrar tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun efendim.
Onların bıraktığı miraslara sahip çıkıyoruz. Bursa'mızda nerede bir tarihi eser varsa, nerede bir anıtsal yapı varsa hepsi, tüm eserler, hatta tüm dönemlerin tarihi eserleri, yani Cumhuriyet ilk döneminden Osmanlı döneminden Doğu Roma, Roma, Selçuklu, Bitinya, ta arkeolojik döneme kadar nerede bir tarih varsa ayağa kaldırıyoruz. Ama özellikle tabii ki burası bir tarih başkenti. Burası ilk başkent, Bursa ve burada bir başkent özelliği var. Bakın Armutköy'de bile çok büyük birikim var. Burada da Osmanlı döneminden kalma önemli bir mezarlık hazire var. İşte Muhammed Emin Paşa burada. Şeyh Şamil'in naibi ve büyük komutan Kafkas Kartalı. Kendisini rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Evet. Evet, inşallah bizler de onların eserlerine sahip çıkıyoruz. Burada ne kadar ecdat yadigarı eser varsa, hanlar, hamamlar, medreseler, imaretler, tekkeler, camiler, mescitler, şifahaneler, köprüler, sivil mimarlık örneği yapılar. Hepsi Tarihi değirmeninden tarihi hamamına kadar, kıyıda köşede ne varsa. Bursa merkezinde tüm tarihi eserler ayağa kalktı. Hemen hemen. Şimdi de yeni katılan on ilçemize tam dört yüz elli tane tarihi eser projesi başlattık. Bu yapılan projelerle birlikte tarihine, geçmişine en çok sahip çıkan dünyada en önemli şehir artık en önde Bursa oldu. Ve UNESCO tarafından Bursa'nın tüm semtleri dünya mirası ilan edildi. Ve bununla birlikte Bursa her alanda öncü, her alanda örnek oldu. Ve bu yapılan çalışmalarla birlikte UNESCO'nun gündemine birçok şeyi biz getirdik. İşte kırsal miras gibi. Ecdadımız önce kırlara yerleşmiş, kırsala yerleşmiş, işte köylere yerleşmiş, daha sonra da şehir hayatına da Bursa'da geçmiş. Ve bunlarla ilgili literatüre dünyaya da çok şey kazandırmış olduk. İşte bu eserleri ayağa kaldırmak, canlandırmak, ecdadımızın burada değerlerinin en güzel şekilde yaşamasını sağlamak bizim için önemli bir görev. Bizler de bunu yerine getiriyoruz. Bir yandan da ecdadımıza sahip çıkıyoruz. Nerede bir mezarlık varsa, nerede bir şahsiyet varsa hepsininle ilgili çalışma yapıyoruz. İşte bunun içinde Bursa'nın tabii ki son dönemde kurtuluşuna şehitlikler var. Ta İnegöl'ün Aksu köyünden, işte buradaki Ahmetköy'den, Minareli Çavuş'tan, yine ta Çayönü köyüne kadar tüm bölgelerde. Osman Gazi'mizden de dediğimiz gibi doğuda batıda nerede on iki tane sadece İstiklal Savaşı şehitliğimiz var. Bunların hepsini ayağa kaldırdık. Hepsini tekrar düzenledik. Yine tarihte ne kadar ecdadımız varsa bunların yok olan mezarlıklarını ortaya çıkarıyoruz. Tophane'de binalar yıkarak Oruç Bey'i üç tane binanın altından çıkarttık. Yine Bursa'mızın değişik yerlerinde, değişik alanlardaki ecdadımızı ayağa çık-, tekrar ortaya çıkartıyoruz. İşte Çanakkale'de en çok şehit veren il Bursa. beş bin şehidimiz var Kireçtepe'de. Ve o dönemde sadece resmi olarak şehitli olan da Bursa var. Ve bizler de geçtiğimiz yıl on bin metrekare şehitliğimizi tekrar düzenledik. Mustafa Kemal Atatürk'ün önünde resminin olduğu Çanakkale Savaşları zamanında düzenlenen tek şehitlik. Orijinal şehitlik Bursa şehitliği. Ve Kireçtepe'deki bu şehitliğimizin şu anda asfalt yolları da yapılıyor. İnşallah yirmi dört Nisan'da da orada anma törenleri gerçekleştireceğiz. Bunun yanında nereye ulaşabilirsek her yerde ecdadımızın mezarlarını dediğimiz gibi türbelerini ayağa kaldırıyoruz. Nasıl Bursa'daki Muradiye türbelerini ayağa kaldırdıysak bir yandan şu anda Üsküp'te, Üsküp'ün dediğimiz gibi önde gelenlerin Gazi Baba'nın türbesi Üsküp'ün tepesinde. O da yok edilmişti. Onu da ortaya koyduk ve pırıl pırıl parlıyor. Yine Üsküp Fethi'den Paşa Yiğit Bey. Çarşıda altı tane bina yıkıldı. Ortaya çıkarıldı. Paşa Yiğit Bey Kültür Merkezi yaptık. İnşallah önümüzdeki ay orayı açmayı planlıyoruz. Evet, nerede bir değerimiz varsa dediğimiz gibi hepsine sahip çıkıyoruz. Ta Kosova'daki Murat Hüdavendigar'ın kabrine kadar. Evet, bu konuda yapılan çalışmalar her alanda devam ediyor. İşte bu çalışmanın uzantısı da burada.
Dediğimiz gibi Kafkas Kartalı ömrü mücadelelerle geçmiş. Bu millet için, bu kültür için, bu dini için büyük mücadeleler veren Muhammed Emin Paşa. Ve burada kendi ailesi başta olmak üzere kırk tane burada gibi tarihi mezarlık var. Ve burada da bunları restore etmek de bizlere düştü. Ne mutlu bizlere. Evet, bizler dediğimiz gibi tarihine sahip çıkması gereken insanlarız. Tarihine sahip çıkmayan insanlar, tarihiyle bağı olmayan topluluklar köksüz bir ağaca benzerler, bir rüzgarla savrulup giderler. Biz köklerimize de, ecdadımıza da, milli ve manevi değerlerimize de her zaman sahip çıkacağız. İnşallah kıyamete kadar da bu şanlı bayrağımız dalgalanmaya devam edecek. Evet, çok değerli dostlar, bu kapsamda gerçekleştirdiğimiz Armutköy Camii ve Haziresi Bakım ve Onarım e, Çevre Düzenlemesi projesi yapılan çalışmalar tarihi değer taşıyan yapı ve mezarlıkların bakım ve onarımları kapsamında gerçekleşti. Sayın Valimiz de geldi. Sayın Valimize de hoş geldin diyoruz. Armutköy İmam Şamil'in naibi Muhammed Emin Paşa'nın yerleştiği köy olması nedeniyle Kafkas kökenler için ayrı bir önem arz etmekte. Muhammed Emin Paşa ile birlikte Osmanlı dönemine ait kırk kabir Armutköy Camii Haziresi'nde metfundur. Muhammed Emin Paşa bin sekiz yüz on sekiz yılında Dağıstan'da Gunip'te bağlı Honodo'da doğmuş. Ailesi tarafından İslami terbiye ile yetiştirilen Emin Paşa on yedi yaşındayken Dağıstan'ın bağımsızlığı ve İslam'ın bekası için İmam Şamil'in hizmetine girmiş. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında İmam Şamil tarafından Batı Kafkasya naipliğine atanan Emin Paşa yöre halkı tarafından devlet reisi seçilmiş. Gayretli çalışmalarından dolayı Osmanlı Sultanı Abdülmecit kendisine paşa ünvanı vermiş. bin sekiz yüz elli dokuz yılında İmam Şamil'in Gunib Kalesi'ne teslim olmak zorunda kalmasından sonra Emin Paşa da savaşı bırakmış ve bin sekiz yüz altmış senesinde ailesiyle birlikte ülkemize, Türkiye'ye gelmiş. bin dokuz yüz bir yılında vefat eden Muhammed Emin Paşa bugün kabrinin bulunduğu alana defnedilmiş. Ayrıca Hazire'de Osmanlı dönemine ait otuz dokuz kabir daha bulunmakta. Osmanlı tarihi ve Bursa için önemli şahsiyetlere ait olan bu kabirlerden bir kısmı da Emin Paşa'nın aile bireylerine ait. Caminin ve bakım ve onarımı kapsamında caminin tüm alanları, içi, dışı, çatısı, duvarları, bahçe duvarları, tüm hazireler hepsi elden geçmiş. Tüm restorasyon tamamlanmış ve ecdadımıza yakışır, Muhammed Emin Paşa'ya yakışır hale getirilmiş kısaca. Diyorum, bu konuda katkı sağlayan herkese, belediyemizin değerli yöneticilerine, bu konuda çalışan değerli yapımcı firmalara tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bu da bu konuda bugün de bizleri yalnız bırakmayan Sayın Valimize, değerli milletvekillerimize ve çok değerli Muhammed Emin Paşa'nın değerli aile efradına da tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Tekrar ruhu şad olsun diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bursa'dan kıbleye dönüp iki elinizi açsanız, bir eliniz Balkanlara, bir eliniz de Kafkaslara işaret eder. Bu topraklarda Kafkaslardan da Balkanlardan da çok sayıda insanın geldiğini, bu topraklarla irtibatlı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Muhammed Emin Paşa belki Kafkaslar'da Şeyh Şamil'in komutanı olarak, naip komutanı olarak savaşmış, cihad etmiş, mücadele vermiş ama bugün bizim misafirimiz bu ulu şehrin gönlünde yatan, ulu şehri kıyamete kadar bekleyecek olan manevi komutanlardan bir tanesi de o. Onlar bizim en kıymetli varlıklarımız. Bursa'da şükürler olsun sayıları bir çok. Manevi önderlerimizin, manevi komutanlarımızın sayıları çok. Onlardan bir tanesi de Muhammed Emin Paşa. Büyükşehir Belediye Başkanımız her yerde olduğu gibi, dünyanın her yerinde olduğu gibi, Balkanlarda, Kafkaslar'da, şehrimizde olduğu gibi Muhammed Emin Paşa'nın aziz hatırasına onun metfun bulunduğu hazireyi onarmış, caminin onarımını tamamlamış. Bugün mübarek günde de açılışını yapıyoruz. Değerli başkanım, tebrik ediyorum. Ellerinize sağlık. Rabbim hizmetlerinizin karşılığını versin. Ben Balkanlara gittiğimde arkadaşlar bunu daha iyi kavradım, daha iyi gördüm. Üsküp'e gidiyorsunuz. Üsküp'te yıkılmış, harabe olmuş bir caminin Bursa Büyükşehir veya Bursalı bir iş adamımızın katkılarıyla onarılmış olması o kadar önemli, o kadar değerli, o kadar anlam yüklü ki bunu görmeden, yaşamadan anlamak mümkün değil. Başkanım, ben tekrar tebrik ediyorum. Komutanımızı ve bu hazirede yatan akrabalarına rahmet diliyorum. Allah onların yolundan gitmeyi, şehitlerimizin yolundan gitmeyi bizlere nasip etsin. Onların bizlere bırakmış olduğu bu toprakları kıyamete kadar vatan toprağı olarak tutacak gücü ve kudreti bizlere versin diye dua ediyor. Hepinize sevgi saygı sunuyorum.
Milletvekili olduğum günden beri ve ondan olmadan önceki dönemimde de gerçekten Bursa Büyükşehir Belediye'mizin çalışkan ve değerli belediye başkanının hemen hemen her gün, her, her cuma, her ay içinde bir tarihi eserimizi canlandırışına tanık oldum. Ben buradan kendilerini tebrik ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, kendilerine bir alkış rica ediyorum. Bu açılış vesilesiyle ben e, gelmeden Muhammed Emin Paşa'nın da hepimiz buradan geçiyorduk. Gerçekten dikkatimizi çekmemişti burası. Muhammed Emin Paşa kim diye onun da bir özgeçmişine baktım. Bir gerçek daha ortaya çıkıyor ki o da şu.
Bu topraklar bir ana kucağı. Herkes bu topraklara geliyor. Bu topraklar sadece benim, belediye başkanımın ya da sayın valimin değil. Bu topraklar hepimizin. Bu coğrafyada yaşayan, ortak inanca ve kadere sahip, bilince sahip olan herkesin toprakları. Bu anlamda da Muhammed Emin Paşa'nın özgeçmişini okurken, evet, Adigey'de, Çerkezler, Dağıstan, bu bölgede geçen bir hayat ama aynı zamanda burayla bağlantılı olan bir hayat. Oralar ne kadar bizimse buralarda o kadar onların. Ben bu anlamda da yakınlarını buradan tekrar paşamıza rahmet dilerken sizleri de tebrik ediyorum. Çünkü soyunuzu kaybetmemişsiniz, bağınızı kaybetmemişsiniz. Sizleri kutluyorum. Tekrar emeğe geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Recep Altepe olmak üzere tüm belediye ekibine şükranlarımı sunuyorum.